Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle komutan özellikleri ve tanımı hakkında bir video yapacağım. Bugünkü videomuzda ilk olarak Theoden'i tanıtmak istedim. Theoden çoğunuzun da bildiği gibi bir insan komutanı ve en büyük özelliği de zaten bu özelliğinden gördüğünüz gibi Eowyn, Eowyn ile aynı özelliğe sahip T biri. Peki bu özellikte neler var? Hemen şöyle kısaca üstünden geçersek eğer, binekli birimlere hasara yol açan her seferde yüzde sıfır nokta altı hız niteliğine göre değişecek etkisi var ve üç tur üst üste ekleniyor. Tam seviye etkisi ise güç on beş. Aynı şekilde bu Eowyn'de de vardı. Burada ise binekli birimlerin alınan hasarı. Burada ise bir düşmana yüzde kırk sekiz fiziksel hasar. Peki onlar toplam ne oluyordu? Şöyle baktığımız zaman neredeydi Eowyn? Burada yüzde dokuza kadar çıkıyor Rohirrim saldırısı. Alınan hasar yüzde on dört. Bir düşman hedefi ise yüzde üç yüz otuz altı. Yani bunlar pek iş görmediği için Eowyn'de açmadım. Diğerleri daha önemliydi. Her neyse, bir diğer özelliğine geçecek olursak şöyle üst tarafta müttefik ordu ve komutanı yüzde altı nokta yedi ihtimalle zayıflatmaları ortadan kaldırır. yedinci turdan itibaren iki müttefik hedefe H P yeniletiyor. Bir hedefe yüzde kırk fiziksel hasar. Yakın dövüş birimi bir hedefin alınan sonraki hasar eksi yüzde iki ve etkisi ise güç niteliğine göre değişir. T birde arkadaşlar, yani şuradan bu alttaki skill'i fulllemeniz gerek. Yani eğer T üç açık değilse yani şu üçünü, pardon, şu yeniden doğan, ama ilk önce Rohirrim, mükemmel binicilik ve yeniden doğanı fulllemelisiniz. T üçüsü ise çok güzel. Yani gördüğünüz gibi her tur binekli birimler yüzde yetmiş beş ihtimalle yüzde üç C P kazanır ve max seviye etkisi ise yüzde yüz ihtimalle C P kazanır. Yani C P geri kazanılır direkt.
Sonra buraya baktığımız zaman binekli birimler vuruş sırasında yirmi, yüzde yirmi ihtimalle yüzde on hasar verir. Bunda sadece şey yükseliyordu herhalde, sürekli yüzde yirmi ihtimalle hasar yükseltiyordu. Sadece şu ekstra hasarı ayrıyetten yükselttiğinizde yüzde yetmiş oluyor. Yani bu açılmayabilir. Yani şunlar daha mantıklı. Burada ise bir düşman hedefi olduğu için buranın da pek bir önemi yok. Yani eğer iki düşman hedefi olsaydı çok harika bir şey olacaktı. Neyse, üçüncü yani T beşe geçtiğimiz zaman burası da gerçekten çok güzel. Ordu hasarı artı bir. Yani bu da binekli birimlere artı on beş ordu hasarı vereceği anlamına geliyor. Tam seviye etkisi ise binekli birimler C P artı beş. Burada ise düşman birimleri savunma eksi beş, otuz beşe kadar çıkıyor. Burada ise komutan savaş esnasında hız artı dört nokta iki ve hareket inisiyatifi alır. Peki bunu fullemeli miyiz? Şöyle baktığımız zaman şu ilk sal özelliğinde Rohirrim'de hız niteliğine göre değişen saldırı buff'ı vardı. Bunu da yükselttiğiniz zaman gerçekten çok faydasını göreceksiniz. Yani Theoden e, Rohan'ın en iyi komutanlarından bir tanesi. Tabi T beş olduğu zaman tadından yenmez. Her neyse, bir diğer komutanımız ise burada Eomer. Peki Eomer ne işe yarıyor? Şuradan bakalım. Burada Theoden'le aynı etki alıyor. Burada da aynı şekil. Burası da aynı. Yani atlılar üzerine kurulmuş bir komutan. Theoden, Eowyn gibi. Burada ise bir düşman hedefe yüzde otuz üç fiziksel hasar verir ve artı hız. Bu iyi bir özellik. Neden diyeceksiniz? Hız niteliğine göre değişir ve bir düşman hedefe otuz üç fiziksel hasar verir. Bir tur boyunca etkisi altı nokta altı olur. Ve burası hız niteliğine göre değiştiği için yani hasarı yükseltecektir.
Yani aça, bu yurdun mareşalini açtığınız zaman faydasını göreceksinizdir. Fakat Eowyn'de şu özellik baya, baya iyi. Burada disiplini fulllediğimiz zaman savunma artı otuz beş olacak. Yani bu gerçekten harika bir özellik. Her neyse bir alta geçtiğimiz zaman iki düşman hedefe, iki düşman hedef olduğu için yani siz, siz nasıl yaparsınız bilmiyorum ama benim için bence çok iyi bir özellik. Yani Eowyn, Eomer'in ilk özellikleri de güzeldi. Bakalım T üçte ne var? Eomer hasar yüzde bir nokta üç. Neydi? Evet. Tam seviye etkisi ise hız artı on beş Eading becerisi. Savunma değeri en düşük birime, bu önemsiz. Bir düşman hedefe. Yani bunun da pek bir önemi yok. Burada ise yani T üçü vermeyebilirsiniz. Hani neden T üçe vermeyebilirsiniz? Çünkü burada hız, hız, hız var, savunma var. Burada binekli birimlere buff var. Yani bu yüzden T üçü pek önermem. T beşte neler var? T beşte Theoden gibi yüzde yetmiş beş ihtimalle yüzde üç C P geri kazanır. Tam seviye etkisinde yüzde yüz direkt her tür C P kazanır. Burada tek birim, burada ise yüzde yirmi. Yani T beş özelliğinden ise bu açılabilir. Peki diyelim ki T bir Theoden'iniz var. Bunu nasıl düzersiniz? Mesela T bir ise eğer, yani bana soracak olursanız şunu ve şunu fullemelisiniz. Ardından bunu gerek var mı? Bence bunu balta yararını fullleyeceğinize direkt bunu fullemeniz daha iyi olur. Çünkü müttefik ordu yüzde altı ihtimalle, max olduğunda ise yüzde seksendi, yetmişti herhalde. Hatta yüzde yüze kadar da çıkıyordu galiba. Yani tam hatırlamıyorum. Peki eğer T üç açıksa nasıl yaparız? T üç açıksa eğer bunu fulllemeyiz. Yine aynı şekilde şu ikisi full olur. Bu full olur.
Bunlara gerek yok. Yani T üçte ise Eored liderini, Rohirrim'i ve mükemmel biniciliği fullersiniz. Peki eğer T beş ise nasıl olacak? Tabi bu söylediğim kırk kırk beş seviyelik komutanlar üstünde denenebilir. Yani daha düşük levelde pek bir şey açamazsınız. Burada ise binekli birimlere hasar, savaş esnasında hız, yani T beşi mükemmel. Yani burada ben olsam düşman birimleri savunma eksi beş, T üçten yani bilmiyorum açar mıyım açmaz mıyım. Fakat şöyle bir şey yapabilirdik. Bunu fullleyip orada hasarını artırır. Düşman savunmasını in-, geri çekerdim. Şu ikisini fullerdim. Ne etti? on beş, otuz, kırk dört. Ee, şöyle baktığımız zaman artı beş fazla bir şey yokmuş. kırk dört, altı kalıyor. altıya da bunu yükseltebilirdim. Yani böylesi bence daha iyi olurdu. Eomer'e geldiğimiz zaman artı iki beceri puanı veriyor. elli seviyelik Eomer nasıl düzülmeli? Şuradan on beş buraya, on beş buraya, otuz, yedi buraya, yedi buraya, ne etti? kırk dört. Buraları açmaya gerek yok. Buralara da gerek yok. T beşte ise varsa eğer kırk dört artı iki beceri puanı veriyordu. altı da bizden vardı. sekiz. sekiz tanesini de buraya verebilirdim. Yani bence en iyi dizilim bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, keyifli oyunlar.